Hazır mısınız? Evrenin en gizemli, en güçlü objelerinden birine, yani kara deliklere doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi gelin bu kozmik canavarların sırlarını birlikte aralayalım. Şimdi kara delikleri biliyorsunuz direkt olarak göremiyoruz. Ama varlıklarını bıraktıkları izlerden, yani gölgelerinden anlıyoruz. Ve bizim hikayemiz de işte tam olarak bu gölgeyle başlıyor. Bakın, bu gördüğünüz bir sanatçı çizimi ya da bilgisayar animasyonu falan değil. Bu tamamen gerçek bir fotoğraf. Hem de neyin fotoğrafı biliyor musunuz? M seksen yedi galaksisinin merkezindeki güneşimizden tam yedi milyar kat daha büyük bir devin. Yani aklımızın sınırlarını zorlayan bir şeyden bahsediyoruz. İyi de biz aslında tam olarak neye bakıyoruz? Yani tamam, bir fotoğraf var ama bir kara delik nedir? Bu sorunun cevabını bulmak için evreni yöneten en temel kuvvetlerden birine, kütle çekimine bakmamız lazım. Şöyle bir hayal edin. O kadar yoğun, kütle çekimi o kadar güçlü bir yer ki evrenin hız limiti olan ışık bile oradan kaçamıyor. İşte bir kara delik tam olarak bu demek. Işığın bile hapsolduğu kozmik bir zindan. Peki bir şey ışığı bile nasıl hapsedebilir ki? Bu sorunun cevabı yüz yıldan daha uzun bir süre önce ortaya atılmış, kelimenin tam anlamıyla devrim yaratan bir fikirde gizli. Bu fikrin sahibi de tabii ki Albert Einstein. bin dokuz yüz on altıda yayınladığı genel görelilik teorisiyle her şeyi değiştirdi. Einstein dedi ki, kütle çekimi bir kuvvet değil, o uzay zaman dediğimiz evrenin dokusunun üzerine konan ağır cisimler tarafından bükülmesidir. Hani gergin bir çarşafın üzerine ağır bir bowling topu koyarsınız da çarşaf çöker ya, işte aynen öyle. Yani işin özü şu, büyük kütleli cisimler uzay zamana nasıl büküleceğini söylüyor, bükülen uzay zamanda diğer cisimlere nasıl hareket edeceklerini. Kütle çekimi dediğimiz şey de aslında bu bükülmüş yollarda yapılan bir yolculuktan ibaret. Ve bu bükülmenin en inanılmaz etkilerinden biri de bu. Kütle çekimsel merceklenme diyoruz buna. Kara deliğin o muazzam kütlesi uzayı o kadar çok büküyor ki arkasındaki galaksilerden gelen ışık sanki dev bir mercekten geçiyormuş gibi eğilip bükülüyor. Yani bu gördüğünüz şey Einstein'ın teorisinin capcanlı bir kanıtı. Peki bu canavarın anatomisi nasıl? Gelin biraz daha yakından bakalım, yapısını inceleyelim. Bir kara deliğin bilmemiz gereken iki temel bölümü var. İlki olay ufku. Burası geri dönüşü olmayan nokta. Hani bir şelaleye doğru kürek çektiğinizi düşünün. Öyle bir an gelir ki akıntı sizi yakalar ve artık geri dönemezsiniz. İşte olay ufku tam olarak o nokta. Ve merkeze geldiğimizde karşımıza tekillik çıkıyor. İşte burası işlerin, hani derler ya, aklın durduğu yer. Bildiğimiz bütün fizik yasaları burada çöküyor. Uzay ve zaman anlamsızlaşıyor. Tekillik, kelimenin tam anlamıyla bilimin ve bilgimizin sınır çizgisi.
Bu arada bütün kara delikler aynı değil, bunu da belirtelim. Adeta bir kozmik hayvanat bahçesi gibi farklı boyutlarda ve türlerde karşımıza çıkıyorlar. Anlatmaya devam edeceğim ama bu noktada ufak bir hatırlatma. Eğer bu kozmik yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. En sık karşılaştıklarımız iki tür. Birincisi, devasa yıldızlar ömürlerinin sonunda kendi içlerine çökünce oluşan yıldızsal kara delikler. Diğeri ise bizim Samanyolu da dahil olmak üzere neredeyse tüm büyük galaksilerin merkezinde bulunan ve her şeyi bir arada tutan süper kütleli kara delikler. Ama hepsi bu kadar değil, bilim insanları hala orta kütleli kara delikler gibi kayıp halkaları ve evrenin ilk anlarında oluştuğu düşünülen minicik ilksel kara delikleri arıyorlar. Yani bu ailenin fotoğrafını tamamlamak için daha yapılacak çok iş var. Ve işte tüm bunlar bizi yine aynı yere, yani bilgimizin sınırlarına getiriyor. Çünkü kara delikler modern fiziğin en büyük, en akıl almaz bilmecelerini önümüze seriyor. Mesela Stephen Hawking'in teorisine göre kara delikler çok yavaş da olsa buharlaşıyor mu? Peki içine düşen bir nesnenin bilgisine ne oluyor? Yani o bilgi tamamen yok mu oluyor? Bu fiziğin en temel kurallarından birine aykırı. Ya da bir tekillik onu bizden gizleyen bir olay ufku olmadan, yani çıplak bir şekilde var olabilir mi? Bu sorular fiziğin iki dev teorisini, Einstein'ın göreliliğini ve kuantum mekaniğini resmen birbiriyle savaştırıyor. Bu bilmeceleri çözmek için de sadece daha büyük teleskoplarla gökyüzüne bakmak yetmeyecek. Cevaplar, matematiğin saf dilinde, uzay zamanın geometrisinin derinliklerinde saklı. Bir kara deliğin merkezindeki o akıl almaz koşulları açıklayabilecek yepyeni teorilere ihtiyacımız var. Belki de, evet, belki de bir sonraki Einstein'ı bekliyoruzdur. Sonuç olarak kara delikler bize basit bir gerçeği hatırlatıyor, evren hakkında aslında ne kadar az şey bildiğimizi. Peki bu kozmik canavarlar bildiğimiz fiziğin iflas ettiği bir son mu yoksa daha yazmaya bile başlamadığımız yepyeni bir bilimin başlangıcı mı? İşte bu sorunun cevabını bulmak şüphesiz insanlığın en büyük maceralarından biri olmaya devam edecek. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve gelecekteki maceralarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.